Evet, bugün sizlerle beraber TikTok'ta takipçi kazanacağız. Şu anda beş bin üç yüz elli iki tane takipçimiz varmış TikTok'ta. Hadi gelin bunları sizlerle beraber sırasıyla arttıralım arkadaşlar. Öncelikle bu işlem için bizler C M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde tüm sosyal medya platformlarındaki hesaplarımızı geliştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Bizler de bugün bu işlemi test edeceğiz. Bakalım gerçekten de hesaplarımızı geliştirebiliyor muyuz diye. Biz ne olur olmaz sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Bakmak isteyenler direkt linke tıklayıp siteye bakabilirler. Öncelikle ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına TikTok hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle direkt olarak kategori kısmına tıklıyorum. Burada bakın birçok sosyal medya platformlarında hesaplarınızı geliştirebildiğinizi görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Instagram, TikTok, Twitter gibi birçok platform burada mevcut. Ben buradan geliyorum ve TikTok bölümünü bulmaya çalışıyorum şu anda. Hemen şöyle TikTok bölümünü buldum. Evet. Burada izlenme, takipçi, beğeni, ülke bazlı beğeni servisleri, canlı yayın izlenme, yorum, gönderi, paylaşım gibi farklı seçenekler var. Ben takipçi kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçmemiz gerekiyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yine aynı şekilde farklı servisler var. Garantili seçenekleri var, farklı seçenekler vesaire var. Ben bunlardan mesela şöyle bir tanesini seçiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında TikTok hesabıma geliyorum. Profilime paylaş butonuna tıklıyorum ve copy yaparak bağlantımı kopyalıyorum. Bunu link bölümüne yapıştırıyorum ve artık sadece atmak istediğim takipçi miktarını buraya girmem gerekiyor. Ben mesela hesabıma yüz tane takipçi göndermek istiyorum. Yazıyorum yüzü, sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimi şu anda site içerisinden oluşturmuş durumdayım. Artık benim TikTok hesabıma yüz tane takipçi gelecek ve totalde beş bin dört yüz elli iki tane takipçiye sahip olmuş olacağız. Sipariş işlemi bu şekildeydi arkadaşlar. Buradan mesela bakiye ekle kısmına geçiş yaptığınızda siteye buradan bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Burada üç farklı ödeme yöntemi var. İstediğiniz herhangi bir ödeme yöntemi seçip siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Şu davet linki olmakta o da. Bunu kopyalayıp çevrenizdeki insanlara ve arkadaşlarınıza göndermeniz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinize birini siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiye benim yaptığım gibi ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyorsunuz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde sorun yaşarsak buradan destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık sadece TikTok hesabımızdaki takipçi sayılarının artış göstermesini bekleyeceğiz. Bu saatten sonrasını sadece beklememiz gerekecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.